iki yüz otuz sekizinci mektup. Bu mektup Mir Muhammed Numan'a yazılmıştır. Kaddesallahu Teala sırrehül aziz. Din kardeşlerinin çoğalmasında iyi ümmitler vardır. Müritlerin marifetlere, hallere kavuşması, pirlerin gevşekliğine ve ucba sebep olmaması bildirilmektedir. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin efendisine ve onun temiz olan âline ve güzel eshabının hepsine salat ve selam olsun. Hace Rahmi'nin adamıyla gönderdiğiniz kıymetli mektup geldi. Bizi çok sevindirdi. Talebenin halleri uzun yazılmış olmakla sevincimiz kat kat arttı. Din kardeşlerinizi çoğaltınız. Hadis-i şerifinde buyurulduğu üzere din kardeşlerinin çoğalması ümit vericidir. Kasas suresinin otuz beşinci ayetinin seni kardeşinle kuvvetlendiririz meali şerifi de bu ümmidi kuvvetlendirmektedir. Fakat önce kendi hallerine ve işlerine bakmak lazımdır. Kendi hareketini, duruşunu düşünmelidir. Talebenin ilerlemesi rehberlerin işini gevşetmemelidir. Talebenin hararetli çalışması rehberlerin çalışmalarını soğutmamalıdır. Bundan dolayı çok korkmak ve titremek lazımdır. Talebenin hallerini ve makamlarını kendisi için aslan gibi ve kaplan gibi tehlikeli bilmelidir. Onlarla övünmek ve sevinmek nerede kalır? Ucb kapısının bu yoldan açılmamasına çok dikkat etmelidir. Haya imandan bir parçadır. Hadis-i şerifi göz önünde tutularak müritlerin ilerlemesinden utanmalı ve yüz kızarmalıdır. Taliplerin çalışmalarının kızışmasından ibret almalı, çalışmayı arttırmalıdır. İşleri, ibadetleri bozuk görmeli, niyetleri düzeltmeye çalışmalıdır. Söz ile ve hal ile daha var mı demelidir. Sizin güzel hallerinizden bunların umulduğu açıkça belirlidir. Fakat nefs-i emmare ve iblis-i lâin gibi din düşmanları düşünülerek ağır yazıldı. Taliplere olan teveccühünüzün, yardımlarınızın bu yoldan gevşememesi için cevabımız aşırı oldu. İki nimetin de bir arada bulunması lazımdır. Yalnız birini yapmak aşağıda kalmak olur. Hace Rahmi kardeşimizin ve Seyyid Ahmed'in hep yanınızda bulunması lazımdır. Siz de onlara çok yardım ediniz. Mir Abdüllatif de tövbe edebildiyse ona da yardımınızı esirgemeyiniz. Doğru yolda ilerlesin.
Birkaç talibin Kadiri yolunu istediklerini yazıyorsunuz. Ebu Bekr Sıddık'ın yolundan başka hiçbir yolu hiçbir kimseye bildirmeyiniz. İki yol birbirleriyle karıştırılmasın. Fakat yalnız külah ve şecere isterlerse ve istihare uygun çıkarsa kabul edersiniz ve nasihat verirsiniz. Allahü Teala size ve arkadaşlarınıza ve sevdiklerimize ve talebenize ve doğru yolda gidenlere ve Muhammed Mustafa'nın izinde bulunanlara selamet versin. Aleyhi ve ala alihi selavatü ve teslimatü etemmuha ve ekmeluha.